Esselamu Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Vettekû fitneten la tusibennellezîne zalemû minkum khassa. Cenab-ı Hak uyarıda bulunuyor. Öyle bir fitneden sakınınız ki geldiği zaman sadece zulmedenlere dokunmakla kalmaz. Ve umumi olarak hasseten hepsini kapsar. Hepinize şamil olur. Biliniz ki Allah'ın cezalandırması şiddetlidir. Hep öyle diyoruz ya, amenna, ümitsizliğe ve la taknatu min rahmetillah. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Amenna. Vesiyat rahmeti külle şeyin. Rahmetim her şeyi kuşatmıştır diyor Cenab-ı Hak. Veya sabakat rahmeti ala gadabi. Rahmetim gazabımı geçmiştir diyor. Amenna ve saddakna. Ama şu da unutulmamalıdır ki Cenab-ı Hakk'ın cenneti olduğu gibi cehennemi de var. Cennet için söylenilmeyen bir şeyi cehennem için Cenab-ı Hak iki yerde söylüyor. Mesela cenneti dolduracağım demiyor Cenab-ı Hak. Ama cehennem için onu ifade ediyor. O da yeminle ve kesin Arapçada tahkik edatıyla. لَاَمْلَأَنَّ cehennemi minel cinneti ven nâsi ecmaîn. Arapçada baştaki lam ile sondaki şeddeli nun tahkik edatıdır. Muhakkak ve elbette ki. Hatta cehennem diyecek ki hel min mezid, daha yok mu ya Rabbi? Nasıl bir karın ki? Yutuyor, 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 doymuyor. Ya Rabbi daha yok mu diyor. Hel min mezid, daha yok mu diyor. Yani Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmış ama unutulmamalıdır ki adaleti de rahmetini kuşatmıştır. Her şeyin üzerinde Allah'ın rahmeti var ama rahmetinin de üzerinde adaleti var. Diyelim ki Hazreti Adem'den kıyamete kadar yaratılacak insanların sayısı bellidir. Yani kabataslak söyleyelim, diyelim ki iki yüz milyar insan yaratılacak. Şimdi tamam da yani Cenab-ı Hak sonsuz bir yaratma gücüne sahiptir ama niye iki yüz milyarda iki yüz trilyon, iki yüz katrilyon, iki yüz kentrilyon niye değil? Yani baktığınız zaman demek ki orada bir tabiri caizse bir seçicilik var. Seçicilik var. Yani ne yapıyor? Kentrilyonlarca sperm içerisinden Cenab-ı Hak belli sayıda olanları seçiyor. Orada bir seçme oluyor. Ondan sonra ne oluyor? Dünya hayatında ayrı bir seçme oluyor. Ayrı bir seçim yapıyor. Yani öyle bir elek düşününüz ki eskiden olurdu mesela en büyük elekten en küçük eleğe kadar. Ele bir alt elek, ele bir alt elek. Aynen hani kalite durumu gibi yani. Kalite kontrol o şekilde. Şimdi demek ki Cenab-ı Hak bir kere ruhlar aleminde bir seçim yapmış. Bununla beraber anne karnında belli bir seçim yapıyor.
Elek, elek ve neticede en büyük elek, en son elek. Ve dünyada da Cenab-ı Hak sekiz milyar insan var ama hepsinin öyle, nefsim de dahil, hepimiz de Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Hidayet ve imanı nasip eylesin. Yani onun içindir ki burada da bir Cenab-ı Hak ne yapıyor? sekiz milyar içerisinde bir daha eliyor. Geçmişte elediği gibi gelecekte kıyamete kadar yine bu elemeyi yapıyor. Onun için işte öyle bir fitneden sakınınız ki gerek o fitneye fiiliniz ile, yani ya ameliniz ile, Allah korusun fikriniz ile, duanız ile, yani en azından sükût tasdiktir misali. Veya zulme rıza zulümdür, küfre rıza küfürdür. Hakikatinden hareket ile. Yani ortak olmayın. Ortak olursanız o zaman öyle bir durum olur ki o zaman onun içerisinde sadece zalimler yanmaz, mazlumlar da yanar. Mazlumlar yanar derken elbette masumiyetine göre mükafatını alır. Malı gitmişse sadaka durumunda olur. Küfre ne kadar rıza gösteriyor, zulme ne kadar rıza gösteriyor, karşılığını görür. Mutlaka ve mutlaka. Cenab-ı Hak zerre kadar iyiliği de zerre kadar kötülüğü de zayi etmez. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yara ve men ya'mel miskale zerretin şerren yara. Yine Rabbimizin ifade ettiği gibi haşa Allah zulmetmez. Allah kullarına elbette ki zulmedici değildir. Onun için bu ayetteki ifadede de aslında zulmün toplumlar üzerine hak olmasındaki sebep, inanınız birinci derecede diyebilirim ki zalimin zulmünden ziyade diğer insanların suskunluklarıyla, susmalarıyla konuşması gerekenin konuşmaması, engellemesi gerekenin engellememesi veya kalbinden en azından üçüncü boyutta olsa kalbinden buğz etmesi gereken, memnuniyetsizliğini dile getirmesi gereken insanların o memnuniyetsizliklerini dile getirmemiş olması maalesef zulmün umuma şamil olmasına neden oluyor. Baktığınız zaman bir rivayete göre Lut Aleyhisselam'ın kavminde, Lut Aleyhisselam'ın kavminde pisliğin içerisine bulaşan L G B T'lilerin sayısının otuz civarında olduğu ifade ediliyor. Veya diğer taraftan baktığınız zaman Semud kavminde Salih peygamberin mucize olarak göstermiş olduğu deveyi öldürmeye teşebbüs edenler dokuz kişi ve onlardan bir kişi öldürüyor tahrik edilerekten. Elebaşları onu tahrik ediyor, bir kişi gidiyor öldürüyor ve azap onların üzerine hak oluyor. Hani demek ki diğerlerinin o zulme karşı sessiz kalması, kalbinden buğz etmemekten fiili olarak engellememeye kadar veya vaiz, öğretmen, konuşma makamında olan, bilgili olan insanların, alimlerin onları susturmaması Allah korusun. Bireysel olan o suçun karşılığı olan cezanın bireysel olarak kalmayıp umuma şamil olduğunu göstermiş oluyor. Şimdi genel olaraktan fitne tefsirlerde bir imtihandır. Mesela inneme emvalukum ve evladukum fitnetun. Mallarımız, evlatlarımız, sahip olduğumuz her şey bizim için bir imtihan vesilesidir. Yani fitnenin içerisinde bir karmaşa da var, bir kargaşa var, şirk var. En büyük zulüm olarak da inne şirke le zulmen azim ayetin ifadesiyle. Bir karanlık var, bir boğulma var, bir bozulma var, bir dengesizlik var, ölçüyü kaçırma var, ifrata gitmek veya tefrite düşmek gibi bir durum var. Genel olaraktan adaletin zıddıdır. Çünkü zulme neden, neden olan adaletin olmamasıdır. Aslında zulüm kendiliğinden gelmiyor. Yani problem zulümde değil birinci derecede. Birinci derecede problemin adaletin tesis edilmemesindedir. Yani aslında, aslında karanlığın biz getirmiyoruz. Karanlık niye geliyor? Çünkü gündüz gittiği için, aydınlık gittiği için geliyor. Yani elektriği evinizde kapatırsanız, yani tamam otomatikman zaten karanlık kendiliğinden gelir. Yani karanlığın normalde bir hakikati yok. Ama nurun ve aydınlığın bir hakikati var. Adaletin bir hakikati var. İşte adaletin olmadığı yerde zulüm o kendisine yer bulmuş oluyor. Aydınlığın olmadığı yerde karanlık kendisine yer bulmuş oluyor. İmanın olmadığı yerde küfür kendisine yer bulmuş oluyor. Onun için bu manada toplumda fitnenin oluşmasına sebep olacak adalet, hakkaniyet, doğruluk, iyilik, öğüt, nasihat vesaire. Olumlu ve güzel tüm davranışların olmaması fitne ve fesadın olmasına neden oluyor. Bu başlangıçta insanların yaratılmasında fesat olaraktan insanların o fitneye sebep olacak fesadı yapmış olması bu meleklerin ilk korktuğu şey. Ondan dolayı o noktada taraftar olmuyor. Çünkü ya Rabbi etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikü dima. Yeryüzünde fesat çıkartacak. Çünkü fitne nedir? Fesadı netice verir. Fesat pat diye çıkmıyor. Fitne neticesinde. Adam öldürmekten daha dehşetli olan fitne ne yapıyor? Ortaya bir karıştırıcı, adeta bir dinamit atıyor. Hani derler ya, deli kuyuya bir taş atıyor, kırk akıllı çıkaramıyor. Hadi gel de çıkart bakalım. kırk tane akıllı nasıl yapalım, nasıl edelim, suyun boşaltalım, düşün ona göre. Şimdi fitne de onun içindir ki sulh, selamet, emniyet, güven, huzur birden bunlar olmayınca toplumda otomatikmen fitne yerini buluyor. Mesela diyelim ki İsrail'de adam gibi bir adam olsaydı, diyelim ki Netanyahu'ya yer vermeseydi, o fitneyi ateşleyecek, barutu patlatacak, belki de aynı seviyede insan olmayabilirdi. Ama o ne yaptı? Fitneyi körükledi, fitneyi ateşledi. altmış binden fazla insanın ölümüne neden oldu. Bu dünya içinde öyle. Her hepimiz içinde, her yerde, her zaman memleketimiz içinde yapılan darbelerden tutunuz da ayak oyunlarına varıncaya kadar. Yani son günlerde buna yapılan teşebbüslere varıncaya kadar hep nedir? Yani suyu bulandırmak.
Suyun hakikati nedir? Temizdir. Bir dengesiz geliyor, suyu bir karıştırıyor, bulandırıyor, hadi buyur. Niye yapıyorsun oğlum bunu? Ya işte balık avlamam lazım, yoksa balıklar gelmiyor. Yani birisinin bir fesadı, ifsadı, fitnesi ve barutu ateşlemiş olması ve benzine ateşle gitmiş olması, işte o toplumdaki güven, huzur, huzur, sessizlik, emniyet, sulh, bütün bunları ortadan kaldırıyor. Büyük bir felakete bir derece yol açmış oluyor. Onun için burada baktığımız zaman hayatın her döneminde, her döneminde bunun durumunu görebiliriz. Bunun mesela diyelim ki iğneyi kendimize batıracak olursak, bu ayet-i kerimenin bazı müfessirler bunun Uhud Savaşı'nda olduğunu ifade ediyor. Nasıl mı? Uhud Savaşı'nda malumunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ısrarla, ısrarla elli tane okçuya ne olursa olsun, hangi durumda olursa olsun, yani gökten taş da yağsa tabiri caizse her halükarda kesinlikle ve kesinlikle yerinizi terk etmeyin demişti. Ama ne oldu? İlk etapta Müslümanlar galip geldi. Ama köşede bekleyen Halid bin Velid, İslam'dan önce de İslam'dan sonra da yenilgi bilmeyen, biliyor işin sırrını. Ve böylece aa tamam müşrikler yenildi diyerekten okçular, okçular tepesinden yerini bırakınca niye? İşte efendim bir ganimet konusu belki. Ya bu zaten canım yendik yani. Aa, ya canım aa biz de gidelim Müslümanlara yardım edelim, kafirlerin peşine koşalım gibi fazla da deşmeden. Çünkü onların sayısını da kimse bilmiyor. Efendimiz de şifre etmemiş. Belki asırlar boyu ders almamız için. İşte baktığımız zaman peygamberlerin bütün kavimlerinde, demin dediğim gibi Nuh'un, Hud'un, Salih'in, Lut'un bütün kavimlerindeki o kıssalarda anlatılan helaketlerine neden olan olaylar hep fitne neticesinde olmuştur. Fertlerin zaten baktığınız zaman ahirette aslında cehenneme giden insanların başta şeytan olmak suretiyle kabile reislerini, öncülerini, liderlerini, yani kendilerini o bataklığa sürüleyen veya haham ise, papaz ise, kim ise onu beraberinde götürecektir. Cenab-ı Hak şahitleriyle de insanları, şahitleri başta peygamberler. Yani mesela Hazreti İsa'ya diyecek, sen bu, bu insanlara her şeyi bilen Rabbimiz teyit ettirecek. Sen bu, bu insanlara bana tapın dedin. Haşa ya Rabbi. Biz onlara tapın demedik. Yani Allah'ın oğlu olduklarını ne Hazreti Meryem, ne Hazreti İsa, ne Hazreti Zübeyir, ne melek, melekler böyle bir iddiada bulunmadıklarını şahit olarak ifade edecekler. Ve o insanları, o sapıklığa götüren insanların yakasından yapışacaklar. Ya Rabbi bize verdiğinin cezanın kat katını bunlara ver. Onun için ferdin o durumunda toplum da sorumludur. Yani bana ne o kötülük yapıyor beni ilgilendirmez. Hani anlatılır ya, Bana değmeyen yılan bin yıl yaşasın. He, o, o yılan büyür, yarın öbürsü gün seni de sokar. Yavrusu da olur. Doğurur. Etrafa yayılır, salgınlaşır. Bir gün seni de bulur. Veya her koyun canım kendi bacağından asılır. Allah Allah, bana ne ya? Her koyun kendi bacağından asılır. Öyle mi? Rivayete göre çok örnekleri var da İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin Yahudi komşusu, oradan bir koku geliyor. İmam-ı Azam sabrediyor, sabrediyor, sabrediyor. Artık son noktaya geliyor. Komşu diyor, özür dilerim diyor. Sizin, sizin diyor, evden diyor bizim oraya bir koku geliyor diyor. Bir zahmet bakar mısın? Sana ne ya diyor. Her koyun kendi bacağından asılır diyor. Geliyorsa geliyor. Benim oradan geliyor. Anlatıyor, söylüyor. Bakıyor ki adamda anlayacak tinet yapı yok. Öyle mi? Tamam. Bunun üzerine gidiyor çarşıdan bir koyun alıyor. Onu yüzüyor, kesiyor, yüzüyor ve bahçeye asıyor. Çoluk çocuğunu alıp başka yere gidiyor. Bir gün, üç gün, beş gün, on gün tabii hayvan kokuyor. Koku komşuya kadar ulaşıyor. Komşu dayanamıyor. Bu sefer sabredecek durumu da kalmıyor. Geliyor kapıyı çalıyor. Çalıyor çalıyor kimse yok. Ses veren yok. Aman yaman arıyor, soruyor, soruşturuyor. İmam-ı Azam'ı buluyor. Yahu diyor sizin oradan bir koku geliyor diyor. Bu nedir diyor. Biz evde oturamıyoruz. Komşu diyor her koyun kendi bacağından asılır. Komşu tabii dersini almış oluyor ve ders uygulamalı olarak, fiili olarak gösterilmiş oluyor. Onun için her koyun kendi bacağından asılmıyor. Bana değmeyen yılan bin yıl yaşarsa artık o ejderha olur. Onun sürüsü olur, yavruları olur. Sadece bizi değil, bizim neslimizi de, hepimizi de, komşumuzu da, akrabamızı da, hepimizi de sokar, zehirler ve öldürür. Onun için bir kötülük görüldüğü zaman, bir kötülüğü hatta sadakadır ya. İnsanlara zarar verecek bir şeyi yoldan atmak, bu bir sadakadır. Allah bir sadaka sevabı veriyor. Hani adam dememeli, ya param olsaydı fakir fukaraya bir sadaka verseydim ya. Gerek yok ki. Bir insana bir tebessümde bulun. Bir insanlara zarar verecek bir şeyi yoldan at, işte sana sadaka. Yani bir kötülük görüldüğü zaman, evet avam alt tabaka kalbiyle nefretini. Dediğim gibi hocadır, vaizdir, eğiticidir vesaire, babadır. Efendimizin dediği bir küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an raiyeti. Herkes çobandır, sürüsünden mesuldür. Ha, devlet de ne yapacak? Tabiri caizse yumruğunu koyacak orada. O da eliyle, eliyle engelleyerek, cezasını vererekten o fitnenin önüne geçmiş olacak. Onun için burada Allah da zaten onları cezasını mutlaka veriyor. Çünkü bu bir zulümdür, bu bir haksızlıktır. Ahiret cezası zaten var da dünyada da bakıyorsunuz o fitneye sebep olan insan belasını da cezasını da buluyor. Ama işin garibi ona sessiz kalan o toplum bu sefer o bela geldiğinde umuma gelmiş oluyor. Hiçbirini ayırmıştır. Lut kavminde bir Hazreti Lut'un karısı bile gidiyor. Bir ev hariç Cenab-ı Hak hepsini helak ediyor işte.
Niye? Çünkü zulme taraftar oluyorlar sükutlarıyla, ses çıkartmamalarıyla, engellememeleriyle. Onun için Müslümanın, toplumun genel olaraktan adalet ve hakkaniyet üzerinde olaraktan bireylerin yapmış olduğu yanlışları göz ardı edip de tabiri caizse bazen denilir ya. Şimdi camide evet bir çöp gördün, şimdi halının altına atarsan evde de her yerde de bu. Her görülen çöp halının altına atarsa zamanla kokar ve kokuşur yani. Çöpler birikmiş olur, zarar vermiş olur. Onun için mümkün mertebe olumsuz olan şeyi gördüğü zaman insan hangi pozisyonda ise telefonla mı araması gerekiyor, mesaj mı göndermesi gerekiyor? Yani bizzat o konuda şimdi yani çeşitli yöntemler var. Çeşitli yöntemlerle en azından hiçbir şey yapamıyorsa kalbinden ona karşı memnuniyetsizliğini dile getirmeli. İşte aslında bütün problem toplumun birlik ve beraberlik içerisinde maalesef olmayışı, olamayışı, bu birlik ve beraberliği sağlayamayışı. Fitne zaten buradan yol bulmuş oluyor. Zaten fitnenin amacı nedir? Önce bu birlik ve beraberliği dağıtmaktır. Önce ne yapacaksın? Ortaya bir fitne atıyorsun. Tamam, karma karışık oluyor. Bunun çok örnekleri var. Çok kıssaları var. Yani bir tane bin tane değil inanınız ki. Yani onun içindir ki aileden aynı kardeşleri birbirine düşürüyor, vurduruyor. Miras bahane oluyor, başka şey bahane oluyor. Bakıyorsun ki aynı aileden, aynı kardeşler, aynı anneden süt emmişler, aynı babanın sofrasında oturup yemişler. Ama birbirini öldürmeye kadar gidiyor. İşte en başta başlıyor zaten. Kabil'in Habil'i öldürmesi gibi. Onun için burada aileden tutunuz da toplumsal birlik ve beraberliğinin, o dayanışmanın olması, bireylerin durumuna, olumsuzluklarını, fitnesine toplumların engel olması neticesinde böylece zaten bir orman nasıl yanıyor? Bir kıvılcım mı değil mi? Bir kirbit, bir kıvılcım koca bir orman gidiyor. Ve birçok canlı gidiyor, birçok ev gidiyor. Aynı şekilde yani fitne de bir kıvılcımdır, bir kıvılcımdır. Fitne ateşi yakılıp da ormana atıldı mı bütün ağaçlar gitti. Hadi onca emek, elli yıllık, yüz yıllık neyse emek bir anda bir adamın, bir delinin, bir dengesizin bir kıvılcım atmasıyla koca orman, o kadar emek, o kadar yemek, o kadar gayret ve çaba, o kadar ekonomi durumu, o kadar canlar gitmiş oluyor. Birisinin ihmali. Tekrar söyleyeyim, Allah rahmet eylesin. Acı bir durum hakikaten. O Bolu'daki otelde yetmiş sekiz kişi, Allah rahmet eylesin. Yani kalbin burada zonklamaması, en vicdansız insanın bile titrememesi mümkün değil. Ki orada söylenen o çığlık. Ne oldu? Bir dengesizin, bir ihmalin, bir fitne ateşinin atılması işte böyle ne ya, sadece o yetmiş sekiz kişi yanmadı ki. Onun akrabası yandı. Bir Türkiye yandı. Duyan herkes bunu, dünyada herkes yandı. Herkesi yaktı bu olay. O çığlık, o feryat.
Rabbim yardımcısı olsun. Kalanların sab- Allah sabırlar versin akrabasına. Hep bunlar işte bir fitne neticesinde. Bir kıvılcımın söndürülmeyişi, ortaya atılan fitne kıvılcımının engel olunmayışı veya yanlış yöntemler ne derseniz deyin yani. Bunu her alana teşmil etmek için müşahhas bir örnek olarak verdiğim acı bir durum. Onun için yani bu fitne kelimesinde amelden başlayan, imandan başlayan, fikirde devam etmiş olan böyle bir imtihanla son nefesimize kadar biz sorumluyuz. Fitne bir imtihandır. Bazen böyle esnafları ziyaret ettiğimde tabii hani derler ya bir dokun bin ah işit. Dokunduğunda ah işitmediğin nokta yok ki. Bazen diyorum ki mesela uzunca konuşuyorum bazı temel şeyler. Ecdat dükkanının kapısına, giriş yerlerine bazen bu da geçer yahu. Bu da geçer yahu. Ve ikincisi şunu diyorum derdim. Bak benim babamın hiçbir problemi yok. Ne yaz problemi, ne kış problemi, ne açlık, ne maaş, ne ev. Hiçbir problemi yok babamın. Hiçbir problemi yok. Çünkü vefat etmiş. Sizlerin de tüm geçmişlerinize rahmet olsun, onlara da. Hayat varsa problemiyle var. Fitne ve imtihanla var. İmtihan son nefese kadar, son nefese kadar var. Bitmiyor. Ama Rabbim imtihanımızı kolay eylesin. Dediğim gibi bu mallarla, evlatlarla, bazen mallardan eksiltilerekten, sebze ve meyvelerin, ürünlerin eksiltilmesiyle, yani duruma göre. Mesela Kur'an-ı Kerim'de dedim ya mal, çocuk vesaire imtihan. Onun için Kur'an-ı Kerim öyle diyor. İnsanlar inandık demekle sınanmadan bırakılacaklarını mı sanarlar? Tamam inandık bitti. Hayır bitmiyor ya. Bitmiyor. Son nefese kadar. Aha bu bitti, aha bu bitti problemim. Eğer onu da, esnafa yine onu diyorum. Eğer bir insan benim hiç hocam problemim yok. Bütün problemleri hallettim. Tamam. O zaman hallettiysen kalmana gerek yok ki, gidebilirsin. Gidebilirsin. Çünkü hayat problemleriyle var. Yani bir insan artık ben hocam bütün dersleri verdim bitti. He, mezun mu oldun? Yok hocam daha var, bir dönem bitti daha ikinci dönem. Oğlum ha, demek ki yani imtihanın bitmemiş. Bir garantin var mı senin ikinci dönem? Yok. He, bitti. Allah korusun diyelim ki bir devamsızlık yaptın, bir hastalığın oldu. Hadi bir sene uzadı. Bitmiyor. Yani hayat varsa fitne de var. Yani diğer bir ifadeyle imtihan da var. Tabi ayette de la yükellifullahu nefsen illa vusaha. İnsan mükellef olduğu içindir ki Allah kimseye gücünün üzerinde bir yük yüklemez. Onun için uyanmak lazım. Hele hele böyle devletleri tehlikeye, böyle bizim gibi hassas bir zemin üzerinde oturan milletler için elli yıldır işte P K K bitmiyor yani. İçten dıştan fitne ateşini tutuşturanlar Milyonlarca insanı yaktılar. Onun için Kur'an-ı Kerim fitne öldürmekten daha kötüdür diyor. Daha kötüdür diyor. Yani elli bin insanın elli yıl içerisinde ölmesindeki sebep ne? Bir dengesizin, bir inançsızın, bir ateistin, bir bozuk, ayarı bozuk olan birisinin bir kıvılcımı atıp yakması milyonlarca insanın yanmasına, maddi manevi, hatta ebedi hayatının yanmasına ki dönüşü de yok. Ebedi hayatını bitiriyor o. Sadece dünya değil ki, otuz kırk yıllık bilmem ne kadarlık hayatı değil ki, ebedi hayatı gidiyor. Küfür içerisinde, lanet içerisinde ölüp gidiyor. Onun için yine Kur'an-ı Kerim bu noktaya dikkatimizi çekiyor. Buyuruyor ki Rabbimiz, onlar yeryüzünde sürekli fitne ve fesat çıkartmaya çalışırlar. Allah ise bozguncuları sevmez. Yani o fitneciler eksik olmayacak. Toplumu karıştıran insanlar eksik olmayacak. Eks bitti mi zaten o zaman kalmaya gerek yok. Kıyamet kopabilir eğer mesele bittiyse. Aynen insanınki gibi. Hiçbir problemim yok. O zaman kalmana gerek yok. İşte demek ki Cenab-ı Hak burada cennetlik cehennemliklerini ayrıştırmanın olması için aynen ne gibi biliyor musunuz? Maden ne yapılır? Ateşe konulur. Değil mi? Maden. Ayrıştırılması için maden ateşe konulur. Efendimizin de buyurduğu gibi, hatta Riyazu Salihin'in üçüncü cildinde var. Ben hepsini seslendirdiydim. Efendimiz buyurur, insanlar madenler gibidirler. Kimisi kömür madeni, bakır madeni, gümüş, altın, altın da kendi içerisinde on dörtten yirmi dört ayara kadar. Elmas gibi. İşte bu nedir? Fitne bir ateştir. Cenab-ı Hak dünya ateşinde insan madenin, madenini o ateş içerisine durumuna göre atıyor. Orada bir ayrıştırma oluyor. Ebu Cehil gibi kömürler bir yana, Hazreti Ebu Bekir gibi elmaslar öbür yana. Bu bütün insanlar için de aynı şekilde bu ayrıştırmanın olması işte o toplumda o fitne ateşinin ortaya çıkmasıyla. Kim Netanyahu'ya, kim Esed'e taraftar olacak, kim olmayacak? İşte burada belli oluyor. Veya Suriyeliler memleketimize geldi. Kim ensar oldu, kim olmamadı. Herkes içindekini ortaya döktü. Herkes ortaya döktü. Yani onun için bu mücadelede Cenab-ı Hak böyle bir ateş tabiri caizse toplum içerisinde oluşmasıyla bir ayrıştırma yapıyor. Kim samimi, kim değil. Kim iman ve ibadet içerisinde, kim küfür içerisinde. Ama bununla beraber çare yollarını da söylüyor Cenab-ı Hak. Mesela fitne kalmayıncaya ve din yalnız Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Yani burada bir Müslümanlara bir mücadele azmini Cenab-ı Hak vermiş oluyor. Bir gayret içerisinde olmayı Cenab-ı Hak söylemiş oluyor. Ve sadece ve sadece kendisine müteveccih olmayı, yönelmeyi, kendisi için çalışmayı Cenab-ı Hak emretmiş oluyor. Nitekim ayette öyle diyor. İnsanlardan öylesi vardır ki Allah'a yalnız bir yönden ibadet eder. Bir iyilik gelirse tatmin olur, bir fitneye uğrarsa yüz çevirir. He, orada artık iş belli oluyor. Ne gibi? Denizde büyük bir fırtınaya tutulan bir topluluk Kur'an'da Cenab-ı Hak mealen ifade ediyor. Onlar diyorlar ki ya Rabbi eğer karaya çıkarsak sahili selamete iyi kullar olacağız. Ama karaya geliyor, unutuyorlar. İşte ne yapıyor? Dalgayla Cenab-ı Hak onları da bir fitne olaraktan imtihan ediyor. Kim samimi kim değil. İşte karada belli oluyor. Denizdeki bu fitneden karada o insanların ne durumda oldukları elbette ki belli olmuş oluyor. Onun içindir ki fitne azabı ile ateşi ile Cenab-ı Hak bizi yakmasın, muhafaza eylesin. Onun için Cenab-ı Hak Kur'an'da yine buyuruyor. Onları bir mucize gösterdiğimizde hemen diğerinden daha büyük olanına sığındılar. Ve biz onları azapla yani fitneyle yakaladık. İşte Yahudiler. Dokuz kere Allah onları fitneyle, imtihan ile sınıyor. Bela ile, musibet ile her seferinde en sonu ne oluyor? O cezaya çarptırılıyorlar. Onun için bir fitnede bir deneme var, ayırma var, bir sınama var. Bir kalite kontrol tabiri caizse var. Kim defolu, kim defolu değil. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bu manada kız kardeşin gidip ona bakmayı üstlenecek birini size göstereyim mi dediği zaman bu senin için bir fitneydi, yani imtihandı. İşte bu ayette Musa peygamberin Firavun'un sarayına alınması bir deneme olarak ifade ediliyor. Mesela onun içindir ki ey Adem oğulları, şeytan anne babanızı cennetten çıkardığı gibi sizi de fitneye düşürmesin. Yani Adem babamızın, Havva annemizin başına gelenin bizim başımıza gelmeyeceği diye bir garantimiz yok, söz konusu değil. Demek ki o biz fitne ateşinin alasına düşmüşüz. Fit, dünyanın kendisi bir fitne zaten. Dünya kendisi aldatıyor. İçimizdeki nefis bir fitne. Daha şeytan onu bunu aramaya gerek yok. Çünkü o da tabii oradan beslenmiş oluyor. Şeytanın saptırmasına dikkat edin yani. O da en büyük bir fitne. Onun için o hesap gününde o fitne durumundaki insanların pozisyonlarını, ceza mı mükafat mı ne olduğunu Cenab-ı Hak insanlara gösterecek. Hatta onunla ilgili olarak Kur'an'da Rabbimiz biz bu ağacı zalimlere bir fitne yani imtihan kıldık. Bir imtihan kıldık. Yani bu manada o hesap gününde Cenab-ı Hak o sorgulama gününde her şeyi bir imtihan sebebi olarak ortaya koyuyor. İşte Hazreti Adem'le Havva'nın dediğimiz gibi وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ diyor. Bu ağaca yaklaşmayın yoksa zalimlerden olursun. O ağaç onlar için bir fitneydi işte. Bir imtihan sebebiydi. Yani imtihanın daha Bismillah birinci sınavında bir kayıp oldu yani. İşte biz devamlı yaşıyoruz. Hakikaten Allah bizden sonraki nesillere yardım etsin. Ben hep sevinirdim. Ya derdim altmışta doğduk, altmış darbesini gördük, yetmişi gördük, sekseni gördük, doksan yediyi gördük. Yani ondan sonrasını en muhtarasını gördük. Dedim ya Rabbi inşallah bizim çocuklar görmez. Maalesef onlar da gördüler. İşte münafık bitmiyor. Fitnekar bitmiyor. Müfsit bitmiyor. Sürekli bir şekilde böyle bir acı imtihanla karşı karşıyayız. Hala bitmiş de değil, hala da devam ediyor.
Bakınız Cenab-ı Hak buyuruyor ki eğer siz bunu yapmazsanız yeryüzünde fitne ve büyük bir fesat çıkar. Yani bu da böylece bizim de aslında demek ki bir sorumluluğumuz var ki o sorumluluğumuza karşı o yükümlülüğümüzü yapmamanın neticesi o sınav neticesinde, böyle bir imtihan neticesinde Cenab-ı Hak kullarını deniyor. Ne ile? Dediğim gibi başa gelen her türlü musibet, kargaşa, fesat, şirk, küfür, azap, bela, deneme, ayırma, şeytanın saptırması gibi. Ahiretteki hesap ve sorgu, toplumdaki ihtilaflar, karışıklıklar, kavgalar vesaire, darbeler hepsi böylece bir imtihan vesilesi olarak karşımıza çıkıyor. Geriye dua kalıyor. Rabbim imtihanımızı kolay eylesin. Fitne ateşinden beni, bizi, seni, hepimizi, memleketimizi, İslam dünyasını, hatta insanlığı muhafaza eylesin. Dünya nasıl, ne zaman sulh ve selamete giderse o zaman insanların nazarı İslamiyet'e ve ahirete müteveccih olur. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Saygı ve sevgilerimle.